Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aga burada
Bir tane
Biliyorlar aynen.
Birini daha baydım.
O da ne hangi? Nereye kaçıyorsun? Bye. Yok gerek yok. Basarsın sonra da basarsın.
Bir, iki tane aldım.
Hadi gidelim. Baskı var, baskı baskı. Düzgün bir oyun oynayalım abi. Çıksam acaba lan? Değişiklik olsun. Hadi kuleye çıkayım.
çık.
Hadi kuleye çıkayım. Oha.
Oha.
Bayırda da olabilirler. Ha gördüm gördüm. Bayırdan geliyorlar.
Sen kuledesin değil mi?
Bayırdan geliyorlar. Bak şurada. Şurada.
Buraya mı geliyorlar?
Geliyorlar aynen. 6 setler ha. Bir tanesi baygın. 3 kişi de orada.
Hangisi bay?
3 kişi orada. Bak bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada.
Sağdan açıldım.
Bir tanesi taşta.
Yukarıdan oynuyorum bak.
Bak şu baygın. Şu baygın. Son işaretlediğim baygın.
Birini daha baydım.
O da baygın. O da baygın. Yapmayın.
Beni baydı.
Tamam öldüler.
Tamam.
Öldüler.
Leş geldi.
<laughs> İyiymiş lan
Melike sen
Artı 8 tane var.
bu şey.
git lootla Melike.
Kuleye çıkmak da iyiymiş.
Sen git. Vallahi mi diyorsun ya?
Vallahi mor yanıyor. Patlayıcı mermileri var bari.
Abi bu kırmızı.
Melike şansın yok.
Bu kırmızı gel gel.
Olsun.
Bundan yelek MK abi, yelek MK kask.
Kırmızı var Melike gel.
Gel.
Of.
Oha.
Of.
Enerji.
Ben mermileri çekeceğim.
Hepsi birden mi?
Bana çekilmiş.
Ben mermi çektim abi.
Of.
Oh my god. Adam donsuz gitmiş şeye.
Adam
Lobiye.
toplu tecavüze uğramış adam.
Lobike.
Bomba atarla gitmiş.
Adamı gördüm. Burada.
Ha?
2-3 kişiler ha. Kalabalıklar kalabalıklar. Geldim pinguen.
Diyor yavaş yavaş. Bayıldım.
Yapma be. İkimizi de baydı.
Bizi nasıl bayıyor?
Aynen biz nasıl bayıldık ben de bilmiyorum da adam bayırda bayırda Murat abi gösterme hiç. Kaldır bizi, sıkıntı yok.
Bir dur ya. Melike sen sık oradan.
Yok yok sıkıntı yok. Melike de kaldırsın.
Adamlar baygın, iki baygın verdim ben onlara. Ben iki baygın verdim.
Tutun.
Tamam tamam.
Bir de benden çok yedi.
Bak harabede atıyor öyle. Oha. Gel gel tut bizi tut.
Allah belasını versin.
Tut bizi tut.
Gelin gelin abi altına.
Gelin buraya. Gelin.
Buraya gel. Apo dikkat et.
Hemen Apo yukarı çık, adamı yaklaştırma Apo. Hemen yukarı çık. Ay, şu harabedekini vur ya Allah'ına salak ya.
La açıl ya.
Yapma abi, kulede var adam.
Bomba var orada.
Ev var, ev var. Murat abi. Murat abi headshot o. O da baygın.
Bayıldı.
Helal. Nerede öteki?
Aga burada.
Bayıldım.
Bayıldı bu da.
Ben de bayıldım.
Leş geldi.
Nerede ya?
Gio gel gel gel.
Kule olabilir, kule olabilir.
Gio'yu kaldırın. Gio'yu kaldırın.
Kule olabilir, kule olabilir.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel gel. Sıkıntı yok.
Kule var kule. Gio'yu kaldırın.
Tamam tamam. Ben kuledekine sıkıyordum ya. Murat abi kuleye dikkat. Yaklaşabilir.
Adam orada, adam orada. Burada aşağıda.
Tamam.
Arabanın arkası.
Direkt basalım. Direkt basalım ben can basınca. Hadi go. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Arabanın arkası.
Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Aa, ne oldu?
Tamam.
Ne oldu? Aa.
Diğer leş de geldi. <laughs> Kırmızı yanlış yes.
<laughs>
Bundan bir yelek çekti.
Çok iyiydi ya vallahi.
Üstün MK.
Helal.
Aa, bu MK'yı da ben çöküyorum.
Helal helal. Ha?
Ne böyle?
Çantayı al, çantayı al. Tam olsun. Sen de bir set full olsun. Yani çantayı da al Melike.
Alabiliyor muyum? Bir saniye.
Ne güldüm ya.
At işte bir şey.
Bak bunun da künyesi bende.
Bunda Bende iki leş var burada. Sadece.
Ben de bileş mi ikileş mi bilmiyorum ama. Oo, bunda da bir sürü mermi var. Alın abi.
Full headshot yemişim abi.
6 smoke, 6 şey.
Şey, yelek var mı? Kimin üstünde yelek var?
Bende var.
Bende yok.
Yelek tamirli mi kanka ya? Benim yelek 27.
Olmayabilir. Buna bak bakayım.
Abi 1500 canı var yerde.
Aa, benim 1600 oldu. Bak Gio oluyor.
Dur bakayım.
Ben sana ne dedim? 1600 ne çıktıydım?
Benim olmuyor da. Ben bu tek
Abi
Benim oldu.
gözlüğü giyiyorum ha.
1500 canı var.
Ben sana çıkarken atarım Melike onu.
Abi bende
Tamam.
<clears throat> Yok yok, sıkıntı yok.
Cihat abi. Bendekinde 1500 can var.
Bunda 1400 ya, bu da yeterli şu an. Sıkıntı yok. Tamam.
Of. İndirelim bunu. Çıkmayın ha, göstermeyin kendinize.
Yok, dağa çıkıyorum.
Burada.
Dağda
Burada burada burada.
Tepedeler.
var, dağda var.
Tamam tamam geldik geldik dayanın.
Daha da var.
Uf, hayır ya.
Dağdalar mı?
Diyor iki taraf.
Tepe tepe.
Gel gel Murat abi direkt oynayalım, tepeye oynayalım gel.
Ya aga arkası da var ama.
Tepede iki üçlü.
Abi bırak orayı sen boş ver, gerek yok sen gel abi.
Diyor vurulacağız şimdi buradan.
Bizimkiler bayılmış zaten. Gel direkt yakaladık zaten.
Apo biraz idare et.
Apo daya da Melike gitti zaten ya.
Üş.
Abi birinin canı yok. Bayıldı. Bayıldı, bayıldı.
Geldik geldik. Geldik.
Bayıldı.
Neredeler?
Şurada.
Marked a location.
Bitirmeye geliyor, bitirmeye geliyor. Bayıldı o da.
Geldim geldim Apo'cum.
Ben Murat abi.
Murat abi sen onları hallet. Tamam bunları aldım ben. Aldım. Geldim geldim Murat abi.
Leş geldi.
Apo'yu tutacağım.
Abi beni al abi.
Tutacağım tutacağım ben.
Tut sen tut.
Canını koruyorum ya. Tüh ya Melike gitti ama.
108 verdi.
Melike.
Kurban ettiniz beni.
Kurban ettiniz. Kurbanlık koyun gibi gittin Melike. Melike.
Yakıcıya düştü Allah'tan adam var ya.
Allah çarpsın Melike'nin var ya.
Ah.
MK, kas, çanta.
Kaç kişi vurduk? 3 kişi vurduk. Oha. Ben bir tane MK
Ben
Çantayı aldım.
alayım.
Ben bir çanta aldım.
Melike, aynen Melike'nin eşyalarını alalım.
Alabileceğim. Kask da var.
ABN bir şey bilmem ne. AVM gidiyor. AV çelik çepe verdi aynen.
Çelik cephe, çelik cephe.
Ver oğlum çelik cepheyi. Apa burada mı?
Ben de ışınlanayım yine. <laughs> Abime
Aynen.
Vay.
79, 79 attı.
83.
Aa, 95.
Şaka yaptım da şaka yaptım. Nereye gidiyorsun? Şaka
Ben aldım.
Kalabalık.
yaptım.
Ben aldım. Ben aldım.
Selamun aleyküm ba.
Helal olsun. Şerefsiz. Aga bunlar bizi vurunca şimdi hiç loot çıkmayınca adamların da galiba.
Adam var. Burada burada.
Bunlar var ya şanslar olmamış ha.
Baygın.
Yanıcı sıkıyor.
Baygın o.
Helal. Murat abi oradan baskılı oynayın.
Ben çıktım çıktım geliyorum.
Oo, bir tane geldi leş.
Leş geldi bana bir tane kanka. Bir öldü sanırım.
Kaçıyor kaçıyorlar gel.
Kanka Canas.
Bunlar farklı takım, farklı takım, farklı takım, farklı takım.
Kanka dur bir can basak la, dur bir can basak.
Bas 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 sen canım.
Adam baktı, adam baktı. Yok arkadaş yok.
4 setlerle bir tanesi 4 set. Can basıyorum.
Benim balam.
Baygın baygın bayılttım. Can basalım, rushlayalım. Bayılttım. Hadi hazır mıyız?
Geliyorum.
Lan lootlara bak.
Basıyorum basıyorum.
Bas bas.
Adamları basıyorum.
Oha!
Basıyorum.
Bu da bana dair.
Geliyorum.
Tamam. Bunlar da öldü.
Aga ben sizi göremiyorum ya. Neredesiniz siz ya? Aga arabaya binip çıkmanız lazım.
Öldü öldü adam.
Bitti mi Cio? Ben sizi göremiyorum ha.
Öldüler, öldüler, öldüler. Öldüler.
Dünyanın lootu var moruk. La Resul. Bize de bırak lan.
La almışsın hepsini zaten. Gel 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 bunu da al. Gel bunu da al. Çelik cep ha Cihat. Çelik cep oğlum gel gel.
Kask mı?
Hmm.
Melike'nin çelik cephesi yokmuş.
I got supplies.
Melike evet.
Kanka biriniz alın.
Çanta yok mu ya?
Melike al şuraya yelek attı Melik. Yelek attı Melike.
Alamam ki. Çantamda yer yok.
Nasıl alamıyor ya?
At.
Ulan herifler dünyayı vurmuş.
Çantandakileri al. At. Ne ya? Her yerde yelek melek bir şeyler var.
Manyak lan bunlar.
Öyle alamıyorum ya.
Gel kız buraya gel. Sen burada mısın?
Allah.
Aa, Melike bende baktı.
Ulan herif vallahi billahi.
Aga bak bir kere beyler de artistlik yapıyor burada.
Ay, aynen. At at abi, vur ağzını Murat abi.
Bir şey diyeyim, burada kask yok ki.
Bak bak ya.
Murat abi vur ağzına.
Burada kask yok ki.
Vur ağzına.
Bizim Mona Çipi, Mona Çipi. Diyordum ya ben hep.
Şurada bayıldı. Şurada şurada baydım ya.
Watch out. Watch out.
Saladım salağa.
Şey, kule değil.
Ay!
Kapı nerede adam?
Hayırdır oğlum? Tek başına gelmiş, vurdum burada.
Bilmiyorum ki.
Öldü mü direkt?
Öldü öldü, direkt bitti.
Öyle öyle.
5 yeleği var. Bir de mavi mermiyle girmiş. En sevdiğim.
Cam basıyor. GPS üstünde olabilir. Çok pis sıktı bana.
SKS çekiyor. 87 attı.
Oo.
Hayır hayır.
Apo.
Hı. <laughs> Onu da aldım.
Of of of.
Oh my god. Allahu Ekber.
4 set ya, 4 set. Bak 4 set.
Allahu Ekber.
4.
Aa sıçtım.
Allah Allah. Hepiniz veriyorsunuz bir de.
Gaza gelmiştim.
Bombayı çekmiştim gidiyordum.
Allahu Ekber.
Bunu var ya.
Yardım edin, yardım edin.
Ay ay. Gel buraya. Gel buraya. Vurmayın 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 abi. Vurmayın vurmayın. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk yumruk. Ha? Aa, bu sefer vurmamız lazım ama. <laughs> Gel buraya gel buraya. Tamam.
İksiri dolduruyor, iksiri dolduruyor.
Gel buraya.
İksiri
<laughs>
Öldü.
dolduruyor. <laughs> İsmi ne?
5 can su içti.
Bomba atar düştü, süper.
Adam çift bomba atar girmiş be, yüzsüzlük gibi lan. Ne?
Galiba.
Melike gel yapış yapış. Apo'nun oraya yapış. Şey, Cihat'ın oraya doğru.
Burada bir tane sandık var. Onu açacağım.
Ana burası da açılmamış full.
Önümde önümde adam. Ay, geldi geldi geldi. Help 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 me. Help me. Bir baygın. Ben yanıcı mermiye bayıldım. Yanıcı mermiye bayıldım. Biri kapı girişi, biri şeyde baygın. Bir tanesi solda, bir tanesi kapıda. Bak baskılı oynayın. Şurada bir tanesi. Murat abi sen halledersin.
Ben Cihat'a gidiyorum.
Smoklayın, smoklayın. Gelmeseydiniz keşke be. Adam da baygın.
Ben size attım.
Önümüzde baygın. Önümüzde baygın. Canavar geldi ya.
Beni sıkıştırma bir zahmet.
Melike, Melike önümde bak şurada.
Ölürsem ölürüm.
Yandım, yaktım oraları.
Tut direkt, tut direkt. Heh, tamam. Baygın, baygın o, baygındı.
Öldü, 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 öldürdüm.
Öldü.
Baygındı o, baygındı. Baygındı. Helal kız valla. Raşla raşla Melike raşla. Koş, koş sen de koş. Geldim Murat abi, geldim dayanın.
Bayıldım.
Geldim geldim. Sıkıntı yok.
İyiydi benden çok iyiydi.
Apo devam devam.
Benden çok iyiydi. Beni tutun.
Melike sen tut şeyi. Murat abi.
Tek. Melike sen de peşine git hemen. Hemen peşine git. Bomba atara gitmeyin. Direkt peşine git. Geliyorum ben de gidiyorum.
Bomba atar yedi. Bomba atar yedi.
Bir canım var, bir canım var benim de. Can bas, can bas.
Benim de. Adam bomba atar yedi, bakamaz.
Hı hı. Tamam. Kaçacak o gaz. Kaçacak o zaten. Go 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 go. Go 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 go.
Kaçılın, kaçılın, kaçılın. Geliyorum.
Ay yandın sen kardeşim.
Bak.
Nereye kaçıyorsun? Sağda sağda yakın.
Aldım, aldım.
Ay.
Aldım. Melike. <laughs>
Vallahi helal olsun.
Yukarıda da var bir tane.
Vallahi Melike beni tutmaya gelmese ben gitmiştim ya.
Adam. Ya aga benim anladığım anlamadığım bir şey var. Ben yukarıda beni Melike kaldırdı. Hit bastı. Aga sizi ben nasıl geçiyorum orada ya?
Abi biz zaten şey yapmadık.
Zıplayın dışarıya vurun işte.
Ben zaten şeydeydim. Duvar dibinden sıkıyorum ya bilerek. Heyecan olsun.
<laughs>
İmdat kurtarın. Ama adamlar çok baskılı oynadılar ya.
Melike şunları alsana Melike.
Helal olsun.
Melike şunları da
Ben orayı görmüyorum.
Artist al, al, al abi tut.
olabilir gençlik.
<laughs>